Bir yandan Gazze, bir yandan da şu anda e, hala savaş rüzgarlarının estiği Tel Aviv. Son yılların en büyük çatışması başladı. İsrail'de Gazze'den yüzlerce, ama laf olsun diye söylemiyorum, kelimenin gerçek anlamıyla yüzlerce füze e, İsrail tarafına ateşleniyor. İsrail uçakları Gazze'yi vuruyor. Şu mübarek günler bitti, bayram geldi ama bayram Gazze'ye gelmeyeceğini belli etti. Gelmeyeceği yüzde yüz. Ee, tabii Gazze savunmasız, yani savunması var da bir şu anda e, İsrail'in bir e, nasıl çevirelim, çelik kubbe diyorlar ona. Yani hava savunma sistemi. Hani hep biz konuşuyoruz ya, ya S dört yüzü aldık, S dört yüz ne işe yarar? Aha bakın şimdi S dört yüz değil de onların çelik kubbe dedikleri şey yüzlerce şeyin, e, füzenin düşmesini engelliyor. Havada vuruyorlar. Tabii düşen oluyor mu? Oluyor. Can kayıpları oluyor. E, onun üzerine de kalkıyorlar. Uçaklarla Gazze'nin ortasında binaları vuruyor İsrail. Onlar çünkü orada zaten savunma mavunma sistemi yok. Yani şaşırdım yani bu kadar füzenin Gazze gibi abluka altında olan bir ülkeye nasıl sokulduğu da yani beni hayrete düşürmüş durumda. Vay anasına diyorum açık şeylere baktığın zaman. Tabii şimdi baktığın zaman ne oluyor? Ne oldu da böyle bir şey oluyor? Aslında olan şu arkadaşlar, Netanyahu kendini kurtarmaya çalışıyor şu anda. Netanyahu bir yandan yolsuzluk soruşturmalarıyla köşeye sıkıştırılmış durumda. İsrail bu meseleyi çok ciddiye alan bir ülke. Yani İsrail'e siz şimdi her şeyi söyleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ulan bunlar katlediyorlar, insanları katlediyorlar, faşistler, şunlar bunlar. Evet ama kendi işlerindeki demokrasi sisteminde de yolsuzluktan daha önce yargılanan başbakanlar, cumhurbaşkanları, bakanlar oldu. Hapse girenler oldu hatta. Netanyahu da bunun farkında, seçimden istediği çoğunluğu kazanamadı ve de şu anda ülkeyi gererek yeni bir savaş ortamında yeni bir seçime doğru gidiyor. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Hatta dün e, Karel Valensi'nin bir tweet'i vardı bu konuyla ilgili. O da bence gayet net bir şekilde bu tabloyu özetliyordu ve tabloyu bir anlamda ortaya koyuyordu. Tabii olan oradaki çoluğa, çocuğa, savunmasız insanlara oluyor, sivillere oluyor. Yani şu anda ölenler siviller. Yani çünkü bir savaş hattı yok. Siz düşünsenize Gazze'nin ortasındaki binayı bombalıyorsunuz. Oradan e, geliyorsunuz Tel Aviv'e füze atıyorsunuz. Elbette yani bu kadar orantısız bir güç var ki e, hani onlardan yüzlerce füze ateşleniyor ama düşen Tel Aviv'e birkaç tane. Gazze'de şeyin ortasında binalar yıkılıyor. Ee, şu andaki can kaybı Filistinlilerin sayısı otuz ikiye yükseldi. Ee, iki yüz üçte yaralı var deniliyor. Fakat yine bakıyorum, yine bak Daily Mail'e baktım yine. Ya o kadar büyük alçaklık ki adamların yaptıkları. Adam e, Gazze'deki binanın vurulma görüntüsünü veriyor.
Yani İsraillerin Gazze'nin içinde vurduğu binanın görüntüsü var. Fotoğrafın kapağında, yani haberin kapağında. Altında şey yazıyor. Ee, Hamas'ın atakları devam ediyor diye şeye, e, Tel Aviv'e. Yani öyle bir anlıyorsun ki ha, Hamas atak yaptı yani ate- şey açtı ve o bina Tel Aviv'de yıkıldı. Oysa Tel Aviv'de yani yanan şeyler var. Ee, gerçekten siviller hayatını kaybetti. Kaybetme değil ama o bina Tel Aviv'de değil. O bina Gazze'de, tam tersi yani. Öyle bir algı çarpıtması yapıyorlar ki böyle bir şey kalıyorsun. Hani ya diyorsun bu kadar da olmaz diyorsun ama bu kadarının da olduğunu görüyorsunuz. Şimdi Türkiye aktif bir şekilde bu şeyi şeyi durdurmaya çalışıyor. Bir yandan Birleşmiş Milletler olağanüstü toplanıyor bugün. Tabii olağanüstü toplanıyor da işte Erdoğan Putin'le konuşmuş. Çünkü neydi Erdoğan'ın sloganı? Dünya beşten büyüktür. Ne demek bu? Şu anda ister olağanüstü toplansın, ister normal toplansın. Birleşmiş Milletler'de son sözü beş ana kurucu ülke, yani Amerika Birleşik Devletleri söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri cephesinden de İsrail'in aleyhine tek bir kelime çıkmasını beklemek enayilik olur yani. Daha önce de böyle bir şeyi engellediler. Şimdi de engelleyebilirler. O yüzden de Cumhurbaşkanı Erdoğan da Putin'le konuşuyor. Diyor ki ya bir şey yapmalıyız, bir tepki oluşturmalıyız. Ee, oradan da ne çıkacak belli değil. Almanya mesela Amerika'nın kuyruğuna takılmış durumda. İsrail'in kendisini savunma hakkı var diyor. İslam Birliği Teşkilatı İsrail'i kınıyor. Filistin'e destek mesajı veriyor. Ya o kadar tanıdık bir filmi bir kez daha seyrediyoruz ki inanın insan üzülüyor yani. Başrol oyuncuları aynı, figüranları aynı, onları destekleyenler aynı, hikaye aynı, füzelerin şeyi aynı. Sadece ölen isimler değişik, yaralanan isimler değişik. Şu anda bir Orta Doğu e, gerçeğini hep beraber bir kez daha film gibi seyrediyoruz. E, öfkeyle, kızgınlıkla ve çaresizlikle. Ne yapacaksınız? Ne yapabiliriz yani? Şimdi bir de burada yanlış okumalar var. Mesela şimdi diyor ki Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu demiş ki hep böyle kınıyoruz ama ümmet adım atmamızı bekliyor. Şimdi Fatih Altaylı da yazmış ya bir dakika ben ümmetten değilim ama ümmetten daha fazla oradaki olaylara, sivillerin ölmesine sinirleniyorum diye doğru bir çıkışta bulunmuş. Doğru. Yani Allah aşkına buradaki söylemi yani ümmet üzerinden değil. Türkiye Cumhuriyeti'nde yani şu anda ne bileyim kendisini laik olarak tanımlayıp yani buna üzülmeyen insan var mı? Yani varsa ben insanlığından şüphelenirim zaten. Yani onun laik bir, bir ya da dindar olması şey değil. Yani niye böyle bir terminoloji seçti? Ben de bunu anlayabilmiş değilim. Zaten başımıza ne geldiyse şu Suriye'de, Muriye'de bu zaten bu ümmet bunu istiyor, ümmet bunu istiyor diye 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 Türkiye'nin bütün Orta Doğu'daki dengeleri değişti bugüne kadar. E şimdi Sayın Çavuşoğlu'nun da bunu artık yeniden toparlaması lazım. Nasıl bir toparlayacak? İlk olarak bence bu söylemden çıkarak, yani Türkiye söylemi geliştirerek bunu toparlayacak. Toparlaması gerek. Ben böyle düşünüyorum. Çavuşoğlu de diyebilir ki la get, ben öyle düşünmüyorum <laughs> der. Eyvallah Sayın Çavuşoğlu deriz. La ederiz yani şeyden buradan.
C H P'li Ali Fazıl Kasap, Erdoğan'ın İsrail'e ihtiyacımız olduğunu kabul etmemiz lazım sözlerini hatırlatmış. Onun üzerine Twitter'daki hesabında e, <coughs> paylaşım mı durmuş, ne olmuş, askıya mı alınmış? Yine Selçuk Bayraktar da bir şey yapmış, Instagram'da bir story paylaşmış sanırım. Facebook'ta ve Instagram'da, getirseniz ekrana, onu da demiş ki Instagram ve Facebook biz bunu kaldırıyoruz. Selçuk Bayraktar da Twitter'dan isyan etmiş. Ya bu niye böyle şey kurallarına aykırı olsun diye. Onu da getirmiyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Çünkü şey var. Ha. O peki neyi koyduğu var mı? O görüntü var mı? Selçuk Bey'in neyini insanlar şey yapmışlar yani? Yok o peki. Bir yandan gerçek bir savaş var. Bir yandan da bir algılar savaşı var şu anda. Orta Doğu'daki algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Medyada, sosyal medyada, her yerde. Ve de New York Times'da bugün Kudüs'teki El Aksa Camii neden Filistin-İsrail arasında bir fitil konumunda diye bir yazı yayınlandı. Ee, artık diyorum ya, bu da artık bıktım yani. Kaç tane haber yaptım sizlere anlatmaktan. Aslında olay şu. Yani şimdi uzun uzun anlatmaya gerek yok. İsrail diyor ki kardeşim burası bizim. Bu kadar. Bütün şöyle, ben şimdi size çok karışık karışık uzun uzun anlatmayayım. Filistinler de diyor ki hayır burası bizim, biz bir yere gitmiyoruz. Şimdi bunu ikna etmek için diyorlar ki ya işte bak aşağıda tüneller var, o tüneller oraya bağlanıyor, ağlama duvarına bağlanıyor, işte buranın tarihi şöyle bilmem ne öyle şöyle böyle. Yani çökmek istiyor. Moda değil mi o ya şimdi? Oraya çökmek istiyor İsrail, El Aksa'ya. Müslümanlar da Filistinler de direniyor. Kardeşim burası bizim kutsal mekanımız, öyle izin vermeyiz. Gerekirse nöbet tutarız, çıkmayız, canımız pahasına burayı savunuruz diyor. Şimdi diyebilirsin ki ya çok sürreal bir şeyden söylüyorsun. bin dokuz yüzlerin başında İsrail diye bir devlet kurulacak, bütün Filistin'i işgal edecek desem herhalde bana gülerdiniz. Aha neler söylüyorsun falan. Ama ne oldu bakınız. O yüzden bugün sürreal dediğimiz şeyler, yani oraya gittiğiniz zaman çok ciddiye aldığını görüyorsunuz. İnsanlar korkuyorlar, endişe var. Ben birkaç defa daha haber yaptım bu konuyla ilgili. Yani kaç defa haber yaptım acaba? on beş defa yapmışımdır. on kere gitmişimdir yani oralara. Çok etkileyici bir mekan tabii. Diyeceksiniz ki yani niye huzur içinde paylaşmıyorlar? Niye yani orada ağlama duvarı olsun, burada şey. Abi zaten o zaman öyle bir şey olsa zaten İsrail'de bir devlet olmaz yani şu anda. O İbrahim Kalın'ın şeyi çok doğru bir şey ya. O haritalar var ya bin dokuz yüzlerin başındaki Filistin, şu andaki Filistin toprakları. New York Times'da bilmeyenlere anlatıyor yani Müslümanlar için neden önemli El Aksa Camii.
Düzce Ziraat Odası Başkanı da İsrail'den gelen tohum ve fideleri yerlere saçarak tepki gösterdi. Bundan sonra satmayacağız demiş. Allah akıl fikir versin yani. Herkesin bir tepki gösterme şekli var. Belki de sosyal medyadaki tepkiden daha fazlasını göstermiş ama Ziraat Başkanı'nı uyarmak lazım. O burnu da kapatacağız eğer maskeyi takıyorsa yani şeyde. Tamam, tepki göstermesin demiyorum. Peki. Yani bununla ilgili başka ne söyleyeyim? Yani üzülmekten, hani tweet atmaktan bazen şey diyorlar işte şu lanetlemedi, bu lanetledi. Yani bu meseleyi, bu İsrail-Filistin meselesini artık yani sosyal medyada lanetle lanetleyebildiğin kadar aldırmıyor ki yani. Git orada protesto et, bakmıyor bile. Yeni bir dil bulmamız lazım. Oradaki şeyi e, işe yarayacak bir şekilde Türkiye devreye girmeli, ağırlığını koymalı. Ama bu yani senden nefret ediyorum, siz zaten katilsiniz, canisiniz dediğiniz zaman zaten köpleri atıyorsunuz. O da bir daha dönüp bakmıyor size. O yüzden ben itidali tavsiye ediyorum. Yani özellikle dış işlerinde, dış işlerinin yürümesinde biliyorum insanlar öfkeli. Biliyorum ben üzgünüm, sen üzgünsün. Herkes üzgün tabii ki. Kim üzülmez yani? Siviller ölüyor kardeşim. Netanyahu başbakan olacak. Oradan Hamas orada kendi içindeki dertleri var. Onları çözecekler. Füzeler havada uçuşuyor. Olan sivillere oluyor. Oradaki gariban çocuğu alıyor, çoluğu alıyor, şeydeki insanı oluyor. Yani kim üzülmez buna? Ama yani üzüldük, öfke, nefret, en en ağır küfreden, en ağır hakaret eden en iyimiz değil yani. İşte görüyorum ben bugün akıldan, mantıktan uzak bir sürü köşe yazısı yazmışlar. Küfrediyor orada. Kim en iyi küfre edecek? Kim en iyi lafı sokacak İsrail'e? İyi de abi böyle yürümüyor Orta Doğu'da işler işte yani. Sen istediğin kadar salla o köşeden yani. Hani ha işte kimse de şey de demiyordur yani bunlara. Aa bravo bak nasıl da güzel salladı bilmem ne oldu falan. O yüzden Doğu Akdeniz meselesi önümüzde duruyor. Yani hala çok büyük bir savaşa gidecek bir krizin ortasındayız yani Doğu Akdeniz'de. Ee, bitmiş değil, çözülmüş değil, ne olacağı belli değil. Ve de Filistin meselesinde haklı olarak Türkiye haklı bir yerde duruyor, doğru bir yerde duruyor. Ama bütün bunları işte iyi bir şekilde ifade etmeye de diplomasi deniyor.